Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ışıklı top nasıl yapılır videosunun ikinci aşaması olacak arkadaşlar. Size ışıklı top sarma düzeneğini göstereceğim. Işıklı topun nasıl sarıldığını göstereceğim. Balonu ne kadar şişirdiğimi göstereceğim. Dilerseniz çok konuşmadan videoya geçelim. Geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bir tane koli bandı. Ben üç bobinden saracağım için şöyle üç tane saç tokası aldım arkadaşlar. Siz tek bobin kullanacaksanız bir tane yeterli. Bunlar bir tane de balonumuzun ölçüsünü alabileceğimiz bir Nescafe fincanı. Türk kahvesi fincanının bir büyük boyu var bende. Onu kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben mutfak masamın kenarını kullanacağım. Koli bandıyla buraya üç tane toka yerleştirdim. üç tane bobin kullanacağım için üç toka yerleştirdim. Siz tek bobin kullanacaksanız buraya bir tane toka yerleştirmeniz yeterli. Bu ipi şu şekilde şu tokalardan geçireceğiz arkadaşlar. Buradan şöyle göstereyim hemen. Buradan geçireceğiz. Sonra bu ipin ucu, hemen göstereceğim onu da. Bunu buradan geçirdikten sonra bakın şurada bir tane kabım var. Bunun içine tutkal dökeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi üç tane yukarıdan delik açtım. Yine söylüyorum, üç bobin kullanacağım için bir bobin kullanacaksanız buraya iğnenizin ucunu ısıtıp bir tane delik açıyorsunuz. Sonra bunun tam karşısına ama aşağıya, bakın onu da şurada göstereceğim, gördünüz mü? Aşağıya tam karşısına yine üç tane delik açıyorsunuz. İpimizi önce buradaki üç delikten, yani şu kısımdan geçireceğiz. Sonra içeriden şuradaki öndeki üç delikten çıkaracağız. İçine tutkalımızı döktüğümüzde tutkala değmiş şekilde ip sarmaya hazır hale gelecek. Buradan çıktığında tutkallı bir şekilde ip çıkacak arkadaşlar. Dediğim gibi iğnenin ucunu yakarak bu kabı delebilirsiniz. Şimdi ben bu kabı da bantla buraya sabitleyeceğim. Sonrasında iplerimizi geçireceğiz. Aynen bu şekilde. Ondan sonra da sarım aşamasını göstereceğim sizlere.
Bir önceki videoda göstermiştim arkadaşlar. Bende böyle bir şişirme pompası var. Ben bunu Decathlon'dan on liraya almıştım sanırım. Siz de böyle kırtasiyede falan vardır, muhakkak alabilirsiniz. Yoksa da kendiniz de şişirebilirsiniz. Balonu şu şekilde şişiriyorum arkadaşlar, biraz büyükçe. Sonra bardağa oturtup hafif hafif hava verdirerek bardağın içine oturana kadar havasını indiriyorum. Şu şekilde yeterli bakın. Şöyle de göstereyim size. Bardağa oturdu arkadaşlar alt kısmı. Şurasını birazcık uzun tutmanız gerekiyor arkadaşlar, şu kısmı. Çünkü bunları ışık toplarının içinden çıkartırken bu kısım çok işinize yarayacak çıkartmanızda. Buradan havasını alıp içerisinden çekeceğiz. Bu şekilde bütün balonlarımızı şişiriyoruz. Buradaki fincanımızı kullanarak. Sonrasında da sarım aşamasına geçiyoruz. Balonlarımı şişirdim arkadaşlar. Şimdi kabımın içerisine şu çiçek tutkalımdan döküyorum. Bu arada çiçek tutkalını sizler için denedim. Eğer e, ip dantel tutkalı bulamazsanız çiçek tutkalıyla da gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Oldukça taş gibi oluyor. Şimdi onu da göstereceğim size yaptıklarımı. Bakın bu da şöyle göstereyim sizler için denediğim arkadaşlar. Bunu çiçek tutkalıyla yaptım. Gördüğünüz gibi gayet sert. O yüzden ip dantel tutkalı bulamazsanız çiçek tutkalıyla da gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdi ipin şu uzun kısmını keseceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurasını kesiyorum. Bir tane balonu alıyoruz. Şu tepe kısmı üstte kalacak. Balonun yanından şu şekilde aşağı bir tane indiriyoruz. Burayı sıkı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de her çevirişinizde parmağınızla ipi takip etmeniz gerekiyor. Şu şekilde gösteriyorum. Bir bir tarafından saracaksınız balonun, bir diğer tarafından. Eşit şekilde dağıtarak gidiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi bu tarafta.
Sardığınız yönün tam tersinden geçiriyorsunuz her seferinde. Eğer balonun şu kısmını tutmazsanız, pardon ipin şu kısmını tutmazsanız e, ipiniz şöyle birleşir arkadaşlar. O yüzden birleştiği zaman iyice dibine getirip şu şekilde bir sağından bir solundan yayarak dönüyorsunuz. Ben şu an sizin için yavaş gösteriyorum. Hızlı sararsanız sizin için daha iyi. İpinizi her zaman gergin tutun arkadaşlar. Gergin tutmazsanız e, ipleriniz birleşebilir. İpin yönünü bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar, bakın. Dağıldığı zaman ipinizi tekrar tutup toparlayabilirsiniz. Parmağınızla hep ipinizi takip edin arkadaşlar. Şimdi biraz hızlandıracağım. Şu göbek bölgesi yamulmaması için. Bu şekilde hızlı hızlı sararsanız ipin olmadığı yerlere doğru sarıyorsunuz sürekli. Hep aynı yöne sararsanız balonunuz yamulur arkadaşlar. Işık topunuz da yuvarlak değil de farklı şekillerde çıkabilir. O yüzden her yeri eşit derecede sarmaya çalışın. Balon görünmeyene kadar bu şekilde sarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Her tarafına dönebilirsiniz. İpinizi bu şekilde kontrollü yandan da çevirebilirsiniz. Açıklık kalmayacak şekilde her yerinden dönüyorsunuz. Ama dediğim gibi dönüşlerde şu parmağınız muhakkak üç ipin ya da tek bobinle saracaksanız ya da dört beş hep ipin üzerinde olacak parmağınız. İplerin karışmasını istemiyorsanız parmağınızı her zaman ipin üstünde tutacaksınız. Şu balonun şişirme kısmını sakın e, altta bırakmayın. Çünkü balonumuzu çıkartırken o kısımdan çıkartacağız içinden. Bakın bu şekilde kaçarsa, şöyle bir tane kaçtı diyelim. Hemen elinizin altına alın. Şöyle şu şekilde. Diğer turu kaçan yerin üzerinden geçin arkadaşlar ki ipinizde bollaşma olmasın.
Bakın bu şekilde sardık. İçerisinden balonumuz görünmüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan tutup en aşağıya indireceğiz. Şöyle bir tur daha sarıyorum. Bakın şöyle şu noktanın tam alt noktasına gelecek şekilde şu şekilde kesiyorum. Bunu da şu şekilde hemen göstereyim. Şuraya çok az böyle elinize tutkal alıp en son üstüne bu şekilde geçebilirsiniz. Bunu da düz temiz bir kaba bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bir ipe sarıp asabilirsiniz. Ben onu daha çok öneriyorum. Şurasından bir ipe bağlarsanız böyle balkon e, telinize falan asıp kurutursanız çok daha sağlıklı olur. Şöyle dört tane yaptım arkadaşlar, size göstereyim. dört tane yapmak toplamda yirmi dakikamı falan aldı. O da yavaş an, e, yapıp size anlattığım için. Şimdi bunları şöyle ipe bağlayacağım arkadaşlar. Sonra da çamaşır kurutmalığına asacağım. Sabaha kadar orada durup taş gibi olacaklar. Şöyle sıkı bağlıyorum ki düşüp yamulmasın kurumadan önce. Kuruduktan sonra düşmesinde bir sıkıntı yok ama kurumadan önce düşerse sıkıntı. Bakın şöyle kurutmalığımın tek tarafını açtım arkadaşlar. Buradan iple bağladım. Aralıklı bağlamamın sebebi birbirine değip şekil bozukluklarının oluşmaması için. Bu şekilde astım. Bunlar sabaha kadar rüzgarla balkonda kuruyacaklar. Sabah kalktığınızda zaten öğlene kadar e, size az önce gösterdiğim gibi taş gibi olmuş olurlar. Böyle bu şekilde yapıp asıyoruz. Kuruma aşaması da bundan ibaret. İsterseniz fön makinesiyle de kurutabilirsiniz aceleniz varsa ama fön makinesinde içinin tamamen kuruduğundan emin olmayabilirsiniz. O yüzden ben böyle asıp bir iki gün bekletmenizi tavsiye ediyorum. Evet, e, ipimizi balona sardık arkadaşlar. Kurumaya bıraktık. E, bu videoda sizlere balonun boyutunu ayarlamayı, e, balonun üzerine ipi nasıl saracağımızı ve e, ip tezgahı düzenini gösterdim. E, bu video bu kadarlık arkadaşlar. Şimdi şuraya böyle bir kart açacağım. Oraya da e, üçüncü bölümü koyacağım arkadaşlar. Oraya tıklayıp üçüncü bölüme geçebilirsiniz. üçüncü bölümde de kuruma aşamasının nasıl anlaşıldığını, e, kuruduktan sonra balonun içerisinden nasıl çıkartıldığını ve e, oyuk açıp içerisine ışıkların nasıl yerleştirildiğini göstereceğim. Ve ışık ledini nereden ne kadara aldığımı da yine o videoda sizlere söyleyeceğim.
Umarım e, sarma kısmı anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Yine de anlamadığınız yer olursa aşağıya yazın. Yorumların hepsine dönüyorum arkadaşlar. Gördüğüm bütün yorumlara. Yorum yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince size tekrar tekrar anlatmaya çalışırım anlamadığınız yerler varsa. Bugünlük de bu kadar. Ee, siz üçüncü aşamaya geçin. Ben sizi öpüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.